Herkese merhaba arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde şok marketlerine hangi ürünler gelebilir birlikte bakalım. Lav marka Alya serisi 12 parça çay seti bekliyoruz arkadaşlar. 165 cc ölçüsünde 28 lira fiyatı. Kumsal marka granit efektli kapaksız tavalar gelebilir. 24 santim ölçüsünde 35 lira fiyatı. Mini tencereler bekliyoruz arkadaşlar. 600 cc ölçüsünde mikrodalga ve fırında kullanılabilir ürünler 10 lira fiyatları. Paşabahçe marka altılı çay bardakları bekliyoruz. 140 cc ölçüsünde 15 lira fiyatı. Keramika marka baharatlıklar bekliyoruz arkadaşlar. 230 cc ölçüsünde farklı renk seçenekleri de var. 16 lira fiyatı. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz French Press de gelebilir. 350 ml hacminde bulaşık makinesinde yıkanabilir bir ürün. 10 lira fiyatı. La marka desenli meşrubat bardakları da bekliyoruz. 330 ml ölçüsünde 4 lira adet fiyatı. Paşabahçe'den çukur tabaklar da gelebilir. 22 santim ölçüsünde 10 lira fiyatı. Borcam yuvarlak tepsiler de bekliyoruz arkadaşlar. 1720 cc ölçüsünde 20 lira fiyatı. Paşabahçe'den başucu sürahi, sürahi 1000 cc, bardak 230 cc ölçüsünde 14,95 fiyatı. Çok güzel bir mini abajur da gelebilir. 30 lira fiyatı. Kelebek havluluk da bekliyoruz arkadaşlar. 12 lira fiyatı. Keramika marka kırmızı renkte çok şık bir yemek takımı da bekliyoruz. 6 kişilik olan bu yemek takımı 24 parça, 130 lira fiyatı. Epson marka renkli yazıcı da bekliyoruz. 3 yıl garantili bir ürün, 899 lira fiyatı. Huawei marka Bluetooth kulaklık da bekliyoruz arkadaşlar. 120 mAh bataryası var. 5 dakikalık şarjla 4 saat kullanım yapabilirsiniz. 2 yılda garantili ürün, 269 lira fiyatı. Kollu narenciye sıkacağı da bekliyoruz arkadaşlar. 304 kalite paslanmaz çelikten imal edilmiş. 119 lira fiyatı. Çok güzel bir yuvarlak tepsi bekliyoruz arkadaşlar. 48 santim derinliği var. Metalden yapılmış bir ürün, 20 lira fiyatı. Camlı sarkıt avizeler de bekliyoruz. 3 farklı çeşit var. 33 lira fiyatı. Denver marka tablet bekliyoruz arkadaşlar. 10.1 inç kapasitif ekranı var. 1 GB RAM, 16 GB dahili hafızası var. 2 yılda garantili ürün, 799 lira fiyatı.
Dekoratif led aydınlatma da bekliyoruz. 3 adet pille çalışıyor. 40 lira fiyatı. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Akdeniz marka döküm tava bekliyoruz. 26 santim ölçüsünde bu tava arkadaşlar. 70 lira fiyatı. Melamin altılı çay tabakları da bekliyoruz. 5 farklı desen seçeneği var. 15 lira fiyatı. Melamin dalgalı tepsi de gelebilir arkadaşlar. Bunun da 5 farklı desen seçeneği var. 10 lira fiyatı. Arzum marka Olivia seramik tabanlı ütü bekliyoruz. 2400 watt gücünde. 3 yılda garantisi var. 139 lira fiyatı. Şef marka karıştırma ve saklama kapları bekliyoruz. 2500 cc ölçüsünde 20 lira fiyatı. Arzum marka saç kurutma makinesi de gelebilir. 2000 watt gücünde 3 yıl garantili bir ürün, 90 lira fiyatı. Simba marka dikey infrared ısıtıcı da bekliyoruz arkadaşlar. 2000 watt gücünde 2 yılda garantisi var. 179 lira fiyatı. Üçlü grup priz de gelebilir. 2 metre kablo uzunluğu var. Topraklı priz 2 yılda garantili, 25 lira fiyatı. Simba marka saç sakal kesme makinesi bekliyoruz. 45 dakika çalışma süresi, 600 mAh bataryası var. 2 yılda garantili ürün, 60 lira fiyatı. Keramika'dan arkadaşlar 12 parça renkli çok şık bir kahve takımı bekliyoruz. 50 lira fiyatı. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz Kiwi marka blender seti gelebilir. 500 watt gücünde, bulaşık makinesinde yıkanabilir parçaları var arkadaşlar. 2 yılda garantili ürün, 129 lira fiyatı. Yoğurt kapları bekliyoruz. Farklı renk seçenekleri de var. Kaşıklı ve bölmeli arkadaşlar. 6 lira fiyatı. Lüks sıvı sabunluklar da gelebilir. 3 farklı renk seçeneği var. 13 lira fiyatı. Kadınlar için incili pomponlu bereler bekliyoruz arkadaşlar. 7 farklı renk seçeneği var. 13 lira fiyatı. Çocuklar için bere, atkı ve eldiven seti bekliyoruz. 20 lira fiyatı. Erkekler için de arkadaşlar bere ve boyunluklar bekliyoruz. 10 lira fiyatı. Mikrofiber yorganlar da bekliyoruz arkadaşlar. Tek kişilik yorgan 50 lira, çift kişiliği 60 lira. Çift kişilik nevresim takımı da gelebilir arkadaşlar. Çok güzel bir deseni var. 75 lira fiyatı.
İkili nakışlı banyo paspas takımı da bekliyoruz. 40 lira fiyatı. Bukle banyo havluları bekliyoruz arkadaşlar. 70'e 140 santim ölçüsünde farklı renk seçenekleri de var. 13 lira fiyatı. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz arkadaşlar. Üçlü el havluları da gelebilir. 30'a 50 santim ölçüsünde farklı renk seçenekleri de var. 6 lira fiyatı. Slazenger marka erkek eşofman altları bekliyoruz arkadaşlar. Pamuklu, farklı bedenleri de var. 40 lira fiyatı. Slazenger marka kadın tüllü taytlar da gelebilir. Farklı bedenleri mevcut. Yüksek bel arkadaşlar taytlar. 40 lira fiyatı. Buldan koltuk örtüsü de bekliyoruz. 170'e 210 santim ölçüsünde farklı renk seçenekleri de var arkadaşlar. 18 lira fiyatı. Gezer marka kız ve erkek çocuklar için ev babetleri bekliyoruz. Lisanslı ürünler arkadaşlar. 31 ile 35 numaralar arası mevcut. 15 lira fiyatı. Gezer marka kız ve erkek çocuklar için ev botları da var arkadaşlar. 20 lira fiyatı. Şekilli hayvanlar kitapları bekliyoruz arkadaşlar. 4 farklı çeşit var. 4 lira fiyatı. Go Kiddy'den metal çek bırak arabalar da gelebilir. 4 farklı çeşit var. 17 lira fiyatı. Çocuklar için kitap çeşitleri arkadaşlar. 5 lira fiyatları. Kukili dördü bir arada puzzle da gelebilir. 13 lira fiyatı. Halka atma oyuncağı da gelebilir. Çok eğlenceli bir oyuncak arkadaşlar. 20 lira fiyatı. 25 TL ve üzeri alışverişlerde 1700 mililitrelik Borline Aktif Plus sıvı deterjanı 19 lira fiyatı. Ve videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. 25 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli. Finish marka 30'lu hepsi bir arada tablet 18 lira fiyatı. İste gelsin diyoruz arkadaşlar. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.